Arkadaşlar merhaba. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ocak ayını konuşacağız. Bakalım Ocak ayında yükselen aslan burçlarını neler bekliyormuş. Haritamızı açtım. Şimdi iki Ocak'ta bir yeni ay var. Oğlak Burcu'nda. Bu yeni ayın açıları çok güzel bir kere. Ee, sadece şurada bir sıkıntı var. Ee, aşk hayatınız, çocuklarla olan ilişkileriniz, çocuklarınızla olan, çocuklarınızla ilgili bazı eğitim durumları mesela bunlar veya onlara yaptığınız harcamalar, e, aşk hayatınızla ilgili bazı gecikmeler, zorlanmalar söz konusu olabilir arkadaşlar. E, onun dışında e, iş hayatınızla alakalı mesela çok güzel etkilerin olduğunu görüyorum ben. Mesela iş değiştirecek olan arkadaşlarım varsa bu dönemde e, çok olumlu e, etkiler görünüyor. Tabii Venüs Retrosu'nu da hesap ederek e, hareket etmek gerekiyor. Belki daha önceden planladığınız bir iş varsa e, o işe geçmeniz hayırlı olabilir arkadaşlar. Özellikle mesela ücret anlamında sizi tatmin edecek şekilde olabilir veya e, veya terfi bile olabilir yani. Böyle etkiler söz konusu. Ee, bunun yanında e, yurt dışından bazı işler olabilir. Mesela dış ticaretle alakalı, işte yabancılarla alakalı mesela böyle işler size gelebilir teklif olarak. Ee, bunun dışında ilişki ve evlilik konularında ise yine olumlu etkiler var arkadaşlar. Ee, burada Merkür Oğlak Burcu'na geçmek üzere. Ee, Satürn ise sizin aslında sekizinci evinizde ama onun da tabii Uranüs'te bir karesi var. Belki ödemeler konusunda biraz sıkışıklık yaşayabilirsiniz. Ee, burada Jüpiter de sıfır derecede Balık burcuna geçmeye hazırlanıyor. Yani bu demek ki yeni bir dönemin kapıları açılıyor arkadaşlar Ocak ayı boyunca. Bir de Dolunayımıza bakalım. on sekiziydi galiba. on sekiz Ocak. Ha, burada mesela ilişkiler ve kariyer anlamında bazı sıkışıklıklar olabilir. Ama ben her zaman şöyle düşünüyorum. Her tek kare sıkıntılı olmak zorunda değildir. Yani bir şeyin artık patlama noktasına gelmesiyle çözüme ulaşması.
anlamında, belki kariyer anlamında çok büyük bir sıçrama bile yaşayabilirsiniz Ocak ayı boyunca. Böyle etkiler söz konusu olacak arkadaşlar. Çünkü orada bir Uranüs var ve bu e, beklenmedik bir şekilde olacak gibi görünüyor. Ben iyiye yoruyorum yani. Hani e, belki sizin e, şu anda aklınızda olmayan bir durum. Ocak ayının ikinci yarısında sürpriz bir şekilde size sunulacak bir teklif. Bu şekilde e, yorumlayabilirim ben bunu. Kareleri gördüğümüz zaman genellikle korkuyoruz. Yani zorlanacağımızı düşünerek vesaire. Ama her zaman böyle olacak değil ki, ben böyle hissetmiyorum. Ocak ayında sizi sürpriz şeyler bekliyor arkadaşlar. Çünkü orada Jüpiter'in de parmağı olduğunu görüyorum. Ee, Ay'a ve ufak da olsa bir açı yapmış. Yani gizli açı diyorum ben buna aslında. Demek ki ilahi bir şekilde güzel şeyler yaşanabilir. Şimdi bir de kartlarımıza soralım bakalım. Ocak ayında yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım neler yaşayacakmış? Şimdi su sekizlisinin gelmesi burada aslında e, bir ilerleme noktasında olduğunuzu gösteriyor. Yani duygusal açlığınızın olduğu bir konuda e, artık tamamlanmaya doğru ilerliyorsunuz. Ve bu sizi gerçekten artık sıkmış, e, sabırsızlanmaya başlamışsınız ama e, her acele ettiğinizde de bir adım geriye düşmüşsünüz. Bu her konuda olabilir. İlişkiler, e, belki de kariyer hayatınız niye ilerlemiyor, neden böyle e, tıkanık kalıyor gibi düşündüğünüz her ne konuysa o konuda biraz daha sabırlı olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi daha öncesinde e, yaptığınız bazı atılımlar, para anlamında tabii ki, parasal olarak yaptığınız belki yatırımlarınız vardı. Belki iş değiştirdiniz. E, fakat bu konuda bazı engellemelerle karşılaştığınızı görüyorum. Ocak ayında bu engeller bir süre daha, yani Ocak ortasına doğru bu engeller bir süre daha devam edecek arkadaşlar. İkinci yarısından sonra çok güzel bir fırsat sizinle olacak. Belki bir evlilik kararı bile verebilirsiniz. İzninizle çayımdan <laughs> içmek istiyorum. Veya bir ortaklık veya bir yeni bir işe girme, terfi alma gibi bir durumunuz söz konusu.
Bazı arkadaşlarım da e, ilişkiler anlamında yenilikler yaşayacaklar. Belki bu e, şu anda mevcut bir ilişkiniz varsa bu ilişkinin ilerlemesi anlamında çok güzel etkiler verecek arkadaşlar. Ocak ayının ikinci yarısından bahsediyorum. Şimdi siz bu engelleri yıkıyorsunuz. Çünkü orada e, bu engellerin sebebi olarak kötü bir enerjiyi gösteriyor. Belki siz içsel olarak kendinizi bu yola sürüklediniz e, ve artık Ocak ayında diyorsunuz ki hayır, ben böyle olmasını istemiyorum, ben böyle olmasını istiyorum diyeceğiniz bir durum söz konusu olacak ve otomatikman bu engel ortadan kalkacak arkadaşlar. Belki e, Ocak ayında size geçmişten dönüşler olabilir. Bir iş fırsatı, bir ilişki fırsatı e, yakalayabilirsiniz Ocak ayında. İkisini de söylüyorum. Neden? E, kale kartı hem işi, aslında daha çok işi, hem de evlilik hayatını e, gösterir. Belki boşandığınız eşinizden bir geri dönüş alacaksınız. Belki daha önce ayrıldığınız bir iş yerinden geri dönüş alacaksınız. Geri dönüşler bu dönemde iyidir. Neden? Çünkü Venüs geriliyor olacak. Yani yeni bir girişim değil ama geçmişten dönüşleri değerlendirmek çok daha mantıklı olacak arkadaşlar. Evet, aslında bazı arkadaşlarım da e, eğer bu dönemde yeni ilişkiye başlarlarsa ilişkinin ilerlemesi biraz daha zor olabilir. Maddi anlamda sorunlar ve evet yani e, yapacağınız bir e, değişiklik, iş değişikliği e, olursa özellikle bu dönem birazcık ağır ilerleyebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sabırsızlanmamanızı tavsiye ediyorum size. Şimdi elinize e, gerçekten çok güzel bir fırsat geçecek ama bu konuda e, biraz daha beklemede kalıp daha sonra hazır olduğunuzda devam etmeniz uygun olacak. Size e, geçmişten dönüşler olacak. Yani bunu üç defa gördüm kartlarda. Geçmişten bir ilişki, geçmişten bir iş teklifi. Yani evinizi, yuvanızı, hanenizi böyle olumsuz yöne sürüklemiş bir mesele ve bitmiş bir meselenin tekrar gelmesi, önünüze gelmesi ama e, bu sefer daha huzur e, verici gibi gelmesi size. Yani ne demek istiyorum? E, belki bir uzlaşma isteğiyle, Belki bir özür dilemeyle size tekrar gelecek bir durumdan bahsediyorum. Bu her ikisi de olabilir. Duygusal ilişkinizde olabilir, iş hayatınızla ilgili de olabilir arkadaşlar. Ama bu dönemde engeller var. Ama bu engeller yok olacak. Birazcık sabretmeniz gerekiyor sadece. Bolluk bereketin de e, olacağı bir aydan bahsediyoruz ayrıca. Duygusal hayat için bakalım Aslan burçları. Ocak iki bin yirmi iki Aslan burçları duygusal hayatta nasıl enerjilerle karşı karşıya? Duygusal hayatınızla alakalı çok güzel başlıyorsunuz arkadaşlar. Ben yine de e, geçmiş diyeceğim size. Yani geçmişten dönüşleriniz olacak sizin. Ve artık sizi yormuş bir ilişkinin e, tekrar canlanması diye bahsetmek istiyorum bundan. Su dörtlüsü. Belki de daha önceden karşılaştığınız ilişkiye bile başlamadan bitirmek zorunda kaldınız. Çok güzel. Aslan burçlarına güneş çıkmasa olmazdı zaten. Ee, daha önceden size güven vermeyen bazı durumlar sebebiyle bir kopuş, ayrılık olmuş olabilir arkadaşlar. Ee, ilişkisi olmayan arkadaşlarım içinse e, yeni bir ilişki e, fırsatı var. Fakat bu ilişki e, sizin bildiğiniz birisi yani. Öyle pat diye karşınıza çıkacak birisi değil arkadaşlar. Onu söylemem lazım. Sizi biraz da ürkütüp korkutmuş da olabilir. Yani biraz fazla hareketli, ben bunu zapt edemem gibi düşünmüş de olabilirsiniz. Evet, geçmiş çok fazla vurgulanıyor. Ayrıldığınız eşiniz varsa mesela onunla tekrar bir görüşme, uzlaşma arkadaşlar. Sizi fazlaca yormuş bir durum. Tekrar karşınıza gelebilir bu. Bu eğer etrafınızda yani ilişki yaşamadan öyle kalmış bir durumunuz varsa, askıda kalmış durumunuz, bu durum tekrar canlanıyor, haberiniz olsun. Yani çok güzel, gerçekten güzel çıktı. Şimdi e, eğer ilişkim yok, benim gönlüm de boş diyorsanız bu dönemde mutlaka, yani mutlaka demeyelim ama büyük bir ihtimalle bir e, ilişkiye başlama durumu söz konusu olacaktır.
Evet, ayrılık yaşadığınız bir durumun tekrar önünüze gelmesi. Barışmanız çok olası arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarım da e, güven vermediği için şans vermedikleri bir durum olmuş sanki. Bu durum tekrar karşınıza çıkıyor. E, fakat sizin tekrar e, bu durumu öteleme e, ihtimaliniz çok yüksek. Ötelemeli miyim derseniz de, ötelemeli miyim derseniz bir şans vermeniz e, güzel olabilir arkadaşlar. Şans verebilirsiniz yani. Eğer ben bu insanla uygun değilim, etkileniyorum ama uzakta durmam gerekiyor diyorsanız e, şöyle ufaktan bir şans verebilirsiniz. Güneş kartı burada, e, zaten güneş sizin kartınız. Hem tarotta hem Katina'da geldi. Bu konuya bir şans verebilirsiniz. Diğer taraftan e, size sıkıntı vermiş, e, bir ayrılık geçirdiyseniz, şimdi boşanmış arkadaşlarım var, bir de partneriyle ayrılmış arkadaşlarım var. E, bu e, sıkıntı veren durumun bir uzlaşmayla tekrar ele alınabileceğini görüyorum ben. Yani güzel e, gelişmeler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, biraz zorlu enerjiler olsa da sonucu gayet de güzel görünüyor. Şunu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım evet geri dönüş alacaklar fakat tekrar ayrılık kararını sabitleyecekler görünüyor. Sabitlemeli mi acaba? Evet, yani bazı hani hiç güvenmiyorsanız gerçekten, yani size belki e, güzel vaatlerle gelecektir. Fakat sizin iç sesiniz zaten söyler onu. O yüzden e, bu kararınızda durmalısınız. Zaten siz bilirsiniz nerede duracağınızı. Evet, Ocak ayı bu şekilde. Yeni açılımlarda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Blogumu da ziyaret ederseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.